Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz İşaratül İcaz fi Medannil İcaz'dan haşir bahsi, cennet cehennem bahsi başlamıştı ve ayet-i kerimeyi okumuştuk. Şu anda Bediüzzaman Hazretleri yeni bir bölüm açıyor. Yani haşrin ispatı. Ne demek? Ahirete imanın ispatı. Bu konu aslında yirmi dokuzuncu sözde çok ayrıntılı olarak ispat ediliyor bu. Merak edenler yirmi dokuzuncu sözü okusunlar. Ama burada da yirmi dokuzuncu sözün özeti var. Ama çok ciddi bir özet. Haşir, öldükten sonra dirilme. Mukaddimetün, bir mukaddime. Hadihil ayetu, bu ayet, hangi ayet? Yani müjdele iman edip ameli salih işleyenlere ki onlar için altından nehirler akan cennetler var vesaire devam eden ayet. Yani ahiretle alakalı ayet. Bu ayet işaretün ilel kıyameti vel haşri. Kıyametin olacağına ve haşrin vuku bulacağına işarettir. Femedarun nazari fi hadihil meseleti. Bu haşir ve kıyamet meselesinde araştırmanın yörünge noktası erbe'u nokatın dört noktadır. Çok önemli bu. Bir, ihtaha birincisi İmkanu harabil alemi ve mevtuhu ve mevtihi olacak. Acaba şu alem harap olabilir mi? Ölebilir mi? Bu imkan var mı? Bunu ispat edecek. İki, ve saniyetu vuku'uhu. Mümkün de meydana gelecek mi? Olacak mı? Anladın değil mi? Çok harika bir şey bu. Dördüncüsü, üçüncüsü ve salisetu et-ta'miru vel ihya'u. Haydi bu kainat yıkıldı. Yeniden nasıl tamir edilecek? Ölenler nasıl yeniden hayata gelecek? Kur'an-ı Kerim'de ayetler var biliyorsun. Ve rabiatü, dördüncüsü vuku'uhu. Bu nasıl olacak? Oluş nasıl? Yani vuku mümkün, mümkün olabilir de tamir ve ihyası olacak mı? Bütün bu sorulara dört noktaya izah yapacak, getirecek. Çok güzel bir derstir bu. Ama imkanu mevtil kainatı, kainatın ölümünün mümkün olduğuna gelince, bu birinci nokta. Fe'lem, bilesin ki, enne şey'ed dâhile tahte kanuni tekamuli fefihi nüşû'ün ve nemaun. Harika bir şey. Tekamül kanununa dahil olan her şeyde Bir büyüme ve gelişme kaidesi vardır. Çocuk doğar, önce iki kilodur, sonra büyür, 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 sonra ölür. Bak, iyi dinle. Felehu, dolayısıyla bunun eğer bir şey gelişmeye kabilse ömrün tabii, tabii bir ömrü vardır. Ya yetmiş senedir ya altmış senedir, değil mi? Ortalama tabii ömür. Felehu, o zaman tabii bir ömrü varsa ecelün fıtriyyün. Yaratılıştan tayin edilmiş bir eceli, ölüm anı, yok olma anı vardır. O zaman la yahlusu min hükmil mevti, ölümün hükmünden kurtulamaz o. Kainatta bu. Neyle delilin ne bunun? Ey Bediüzzaman, bidelili istikrai ekseri efradil envai. Kainatta dört yüz bin çeşit var, tür var. Bu türlerin, fertlerinin çoğunda yapılan araştırma deliliyle. Biz buna istikrai külli diyoruz, tam diyoruz yani. Herkesin mesela aslan yirmi sene sürüyor, bilmem kim beş sene sürüyor, bilmem kiminki bir saniye doğuyor, ölüyor bazı mikroplar. Fekema nasıl ki ennel insane alemun sagirun, İnsan küçük bir alem, la halasa lehu minel harabiyeti, harap olmaktan kurtuluşu yok. Yıkılacak, ölecek yani. Kedalikel alem, şu alemde insanun kebirun, büyük bir insandır. La menasa lehu, kurtuluşu yoktur. Minel mevti elbetteten, kesinlikle onun da ölümden kurtuluşu yok. Nasıl insan küçük bir alem, alem de büyük bir insan. O da kurtulamaz ölümden. Ve kema nasıl ki enne şecere, bir ağaç, nüshatun minel kainat, kainatın bir nüshasıdır. Yuakkibuha et-tahribu vel inhilal. Her ağacı ne takip ediyor? Harap olma ve çürüme. Öyle değil mi? Kedalike aynı şekilde silsiletül kainatı, şu kainat silsilesi, dağlar, taşlar, yerler, gökler, kuşlar, min şeceretil hilkati, yaratılış ağacının bir parçasıdır. La menasa leha, kurtuluşu asla yok. Min yedi tahribi lit-tamir, yeniden tamir edilmek üzere harap olma elinden kurtulamaz. Önce tahrip edilecek, sonra tamir edilecek. Ve le illem ya'rat ya'rut, eğer ortaya çıkmazsa, asıfetün, bak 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 bak, anlatabildim mi? Eğer mesela bizim için de geçerli bu. Asıfe dediği şiddetli bir fırtına. Ev maradun hariciyyun bil iradetil ezeliyeti kablel umril fıtri. Eğer, anlatabildim? Mesela insan Yaratılıştan olan ömrünün vakti dolmadan ilahi bir iradeyle dıştan harici bir hastalık veya şiddetli bir musibet arız olmazsa, öyle değil mi? وَلَمْ يُخَرِّبْهَا صَانِعُهَا قَبْلَهُ. Fıtri ölümünden önce onun ustası onu tahrip etmezse لَا يَجِيءُ بِالضَّرُورَ. O fıtri ömür neticede gelecek. Ve alâ külli halin, her halükarda gelecek. Hatta bil hesabil fenni, hatta ilmin hesaplamasına göre de öyle. Yevmun yetehakkaku fi. Bir gün gelecek ki şu ayetin ifade ettiği mana gerçekleşecek. Bunu Bediüzzaman yirmi beşinci sözde açıklıyor. İze şemsun kuvvirat. Hatırlayın, güneşin dürülüp dünyadan elini çekip ahirete gönderildiği zaman. Küvvire mevcut bir sofranın toplanıp derlenip başka bir vazifede kullanılmak üzere götürülmesi. <laughs> Anlaşıldı. Mesela Patriot füzesi bir yerde aktif edilmiş, sonra durduruluyor, götür alınıp başka bir yere. Güneş de Bediüzzaman öyle diyor. Bu dünyada vazifesini yaptı. İşin bitti senin diyor. Onu artık şeyine, ne derler ona, eski kabına, kutusuna koyup <laughs> dürüp ahirette ehli dalaleti yakmak, cenneti cehennemi ısıtmak üzere başka bir göreve götürülecek. Hmm. Küvviret, dürülmek demek. Çok öyle mi demiş, ne demiş bilemiyorum. Yazmamış değil mi o? Hı? İze şemsü kuvvirat. Ve izen nücumun kederat. Ya ne demek? O yıldızlar fevkalade ışıkla bembeyaz ve güzelken renkleri bulanıklaştığında. Su nasıl bulanır? Karıştırılınca, yıkılınca. Ve ize semâ'un şakkat. Ve göklerin de yarıldığında. Yarılacak. Yani bunlar her halükarda olacak. Feyetedâru fil fedâi. Sanki şu feza boşluğunda ortaya çıkacak. Sekeratul insanil kebir. Büyük insan olan alemin ölüm deprenişleri, sekeratı. Nasıl? Bi harharatin acibetin. Uyuyan adamın hırhırı, hırhıretin mi? Yani harharatin mi? Horultu demek <laughs> yani. Acip bir horultusu.
Ben de karkara.
Harhara mı? Ha. Ve savtin hailin. Dehşetli bir ses ve şaşılacak bir horlamayla. Allah Allah. Ölen bir adamın horlaması daha ziyade.
Anladık mı şimdi? Alemin demek ki ölümü mümkünmüş. Geldik ikinciye. E nasıl vuku bulacak? Nereden biliyoruz? Bu da çok önemli. Emma vuku'uhu, meydana gelmesine gelince, febi icmai kullil edyanis semaviyeti. Bütün semavi dinler ittifak etmiş ki, biri bu. Hepsi diyor kıyamet vuku bulacak. İki, ve bi şehadeti kulli fıtratin selime. Sağlam, bozuk olmayan her fıtratın şehadetiyle. Üç, ve bi işareti tegayyuri ve tebeddülü ve tehavvülil kainat. Şu kainatta meydana gelen değişim, farklılaşma, halden hale dönüşmelerin işaretiyle. Kainatta devamlı değişen var, değişim var. Budur. Ve inşite, eğer istersen, en tetasavvara sekeratil alemi ve harharatehu. Şu alemin nasıl sekerata düştüğünü ve o sekerat halinde horladığını merak edersen, fe'lem bil ki ennel kainati, bu kainat kadir tabatat bi nizamin ulviyyin dakikin, çok ince ve yüce bir nizamla bağlanmış. Vestemseket, tutturulmuş bir revâb-ı ta'cibetin, şaşılacak iplerle. Feizâ sâre cismun minel ecrâmil ulviyyeti. Ecram-ı ulviye dediği gökteki cisimleri kastediyor genellikle. Yıldızlar, aylar vesaire. Ecram-ı ulviyeden bir cisim olduğunda mazhara hitabi kün, yani ol emrinin hitabı olduğunda, ev uhruç an mihverike, yörüngenden çık emrini aldığında, teral aleme, şu alemi görürsün ki yeşra'u fis sekerat. O zaman sekerata başlar. Öyle diyor. Ve terel arda, ayet-i kerimede bakarsın ki yeryüzü diyor. Anlatabildim mi? Havada bulutlar gibi dolaşıyor. <laughs> Aman ya Rabbi. Ve teran nücume tetesaddamu. Bakarsın ki yıldızlar birbiriyle çarpışıyor. Kıyamette. Ve tetelâtamul ecramu. Cisimler birbiriyle bokslaşıyor. <laughs> Anlatabildim mi? <laughs> Feter'adu. Korkuyor. Yani korku, gürlüyor. Ve tasihu fil fedail gayril mütenahi. Sonsuz fezada bağırıyor ve de gürlüyor. Ve yadribu ba'dun ve şebadin. Bir kısmı diğer kısmının yüzüne vuruyor, çarpıyor. Ve termi bi şererin. Yani ateşli güllelerle at, gülleler atıyor. Ke ardina hadihi. Bu yeryüzü kadar büyük ateşli gülleler atıyor. Bel ekbera. Belki daha büyükleri kadar.
Fekeyfe ente, sen nasıl olur da bi hırhıreti mevtin savtuha muhassalu melayine merami medafi'a rasasatuha suğra ekberu minel art. Allah Allah. Peki nasıl olur sen anlatab öyle bir ölümün yani horultularını, gürültülerini duymazsın. Savtuha, onun sesi muhassalu melayine merami medafi'a, yani çok sayıda medafi dediği şeyler yani tanklar ve tüfeklerin, binlerce milyonlarca tüfen, tüfek ve tankların neticesi, onun sesi bunların neticesidir. Ayrıca en küçük olan şeyi de nedir? Kurşunu da ekberu minel ard. Yer küresinden daha büyüktür. Bunlara hakkında ne dersin? Onlar nasıl gürleyecekler kıyamette? Febihâdel mevt, bu ölümle tetemahhadul hilkatu, bütün yaratılış ağacı çalkalanacak. Ve tetemeyyezul kainatu, kainat birbirinden ayrılacak. Hani ayrılıyor ya, deprem olunca bakıyorsun kapkacak bir tarafta, elbiseler bir tarafta. Fetemtezu cehennemu, cehennem bir tarafa ayrılacak. Bir aşiretiha ve maddetiha, ona layık olan malzemeler ve de kendine ait olan aşiretiyle, ehli cennetle, Ce, özür dilerim cehennemle. Ve tetecella el cennetu, cennet de bir tarafta parlayacak. Camiaten letaifeteha, letaifeteha, letaifetuha olacak. Yani bütün latifelerini derleyerek, yok camiaten letaifeteha, bütün latife ve güzelliklerini içinde toplayarak, müstemiddeten min anasırıha, cennete ait elementler ve unsurlardan yardım alarak. İşte vuku bu. Daha bitmedi ikinci sorunun cevabı. Fein kulte, bir soru var. Desen ki, lime kânetil kainatu mugayyareten muvakkateten tahrubu sümme tasiru yevmel kıyame muebbedeten muhkemeten sabite. Yahu sorabilir miyim? Niçin kainat böyle değişken, geçici, harap oluyor, sonra kıyamet oluyor, orada ondan sonra ebedileşiyor, sağlamlaşıyor, sabit oluyor. Niye böyle? Baştan sabit ve değişmez olsaydı. <laughs> Harika bir soru değil mi? Kîle leke. Sana şöyle denilecek. İnnel hikmete vel inayetel ezeliyeteyni. Allah'ın ezeli olan hikmet ve inayeti. İnayet biliyorsun her mahluka ehad zatı itibariyle değil mi? İtina ile yaratması ve bakması.
Hikmet ve inayeti ezeliye lemmaktedata et-tecrübete vel iptila. İmtihan ve tecrübeyi gerektirince ve nüşû'e ve nemâ'e fil istidadati. Kabiliyetlerde gelişme ve de e, büyümeyi gerektirince ve zuhurel kabiliyati, farklı varlıkların kabiliyetlerinin ortaya çıkmasını gerektirince ve zuhurel hakaikin nisbiyetilleti nisbiyetilleti tasiru fil ahireti hakaika hakaika hakikiyeten, ahirette gerçek manada hakikatler haline gelecek olan hakaiki nisbiyenin ortaya çıkması. Ne demek hakaiki nisbiye? Mesela ben hemen örnek gençlik. Nisbi bir hakikat. Geçti işte, benden gitti. <laughs> Babalık, evlatlık, bunlar hep nisbi. Ahirette asıl hallerini göreceğiz. Bunu gerektirince ve vücube ve vücude meratibe nisbiyetin, yani nisbi mertebelerin varlığı. Mesela sen bana göre uzunsun. Ben de birine göre uzunum. Uzunluk, kısalık, bunlar hep zenginlik, fakirlik. Bu nisbi mertebeler ve hikemin kesiratin, çok mertebeli hikmetlerin oluşmasını gerektirince la tudrikel ukul, akılların anlayamayacağı kadar, işte bütün bunlar gerektirince, ne gerektirince? Allah'ın ezeli olan hikmet ve inayeti bunları gerektirince ceale sani'u. Bu kainatın ustası yaratmış, Celle Celaluhu yüce ustası et-tabai'a muhtalitatan. Bütün insanlar dahil bütün varlıkların tabiatlarını farklı, karışık yaratmış. Vel madare memzuceten bil menafi. Yani zararları menfaatlerle karışık yaratmış. Ve şurure mütedahileten beynel hayri. Bütün şer olan şeyleri hayır olan şeylerle iç içe yaratmış. Vel mekabiha müştemiaten ma'al mehasini. Bütün çirkinleri güzel olan şeylerle birlikte yaratmış. Fehammerat yedül kudreti. Allah Allah. Kudret eli yoğurmuş. Hamur yapmış. Yoğurmuş. El eddâde tehmiran. Öyle bir zıtları yoğurmuş. Çirkinle güzeli, şerle hayrı. Fesayyeratil kainati. Kainatı böylece kılmış. Tabiaten tabi kılmış. Li kanuni tebedduli ve tegayyuri ve tehavvuli ve tekamülü. Hem birinin gidip yerine bir bedelinin gelmesi kanununa, hem değişme kanununa, hem halden hale dönüşme kanununa, hem de tekamül. Önce bir bebek, sonra altmış yaşında adam. Yani tekamül kanununa tabi kılmış kainatı. Felemmen sedde meydanul imtihani. İmtihan meydanı kapanınca venkada vaktul ibtilai. Yani İmtihan vakti sona erince ve câe vaktul hasadi, ürünleri toplama vakti gelince, yani ürün dediği ameli salihleri ve ameli talihleri. Erade sani'u celle celaluhu. Yüce Allah bu kainatın ustası irade etmiş. Bi inayetihi, bütün mahlukatı olan itinası ve inayeti ile tasfiyetel eddadil muhtalitati littebid. Ebediyen birbirine karışmış zıtları birbirinden tasfiye etmeye karar vermiş Allah. Ve temyize esbabit tegayyürü, değişme sebeplerini birbirinden ayırma kararı vermiş. Ve tefrika mevaddil ihtilafi, birinin şer birinin hayır olması şeklindeki farklı olma maddelerini birbirinden ayırmaya karar vermiş. Ta- ve böylece fetahsulu cehennemu bi cismin muhkemin, önce cehennem sağlam bir cisimle ortaya çıkıyor. Mazharan lil hitap, li hitap. Şu ayetin hitabına mazhar oluyor cehennem. Vemtazul yevme eyyuhel mucrimun. Ey suçlular, ayrılın bakalım şu tarafa. Allah, ayet-i kerime bu. Ya o nasıl Kur'an'ı öyle bir <laughs> tefsir ediyor ki. Ayrıca ve tecli el cennetu, cennet de şey de olabilir ha. Nedir? E, fetuh, yok yok, fetahsulu. Ve tecli el cennetu, cennet de parlıyor. Bi cismin muebbedin muşeyyedin ma'a esasatiha. Bütün temelleriyle güzel ve sağlam ebedi bir cisimle ortaya çıkıyor. Şu sebeple bi sırrı ennel münasebete şartul intizam. Çünkü cennete münasebet intizamın şartıdır. Cennete ne münasiptir? Güzel şeyler. Öyle değil mi? Ve nizame sebebü devam. Bir şeyin nizamlı olması devamının sebebidir. Sümme, sonra Yüce Allah, innehu Teala, Yüce Allah, a'ta bi kudretil kamileti, kamileti, mükemmel kudretiyle ihsan etmiş, lisakiney, lisakini, hateyni dareynil ebediyye, ebediyeteyni, ebedi olan cennet ve cehennem evlerinin sakinlerine vücuden müşeyyeden, devamlı ve sağlam bir vücut, muhteşem bir vücut. La sebile lil inhilal, müşeyyetten kasıt o, sağlam bir vücut. Çözülme yok artık, çürüme yok. Ve tegayyür ile değişme de yok. Aynı vücut cennette devam edecek. Ala enne tegayyüre hüna, buradaki değişiklik el müncerra ilel inkirazi, yani dünyadaki alem-i şehadetteki sona ermeye ve çürümeye sebep olan değişim innemâ huve bi tefavütün nisbeti beynet terkibi ve mâ yetehallelu. O terkibin arasındaki farklılık ve çözüm sebebiyledir. İçindeki çözümler sebebiyle çözülüyor maddeler.
Ve emmâ hünâke, ama ahirette fel istikrarin nisbe. Oranlar aynı. Müstakir. Yecuzu tegayyuru bila incirarin ilel inhilal. Değişme caizdir ama çözülmeye, yok olmaya vesile olmadan. Gelelim üçüncü ve dördüncü noktaya. Neydi üçüncü nokta? Tamir ve ihya lazım. Değil mi şu kainatın tamiri? İhya lazım da peki nasıl vaki olacak? Nasıl bu dünya yeniden tamir edilecek? Okuyacağız çünkü bitti. وَاَمَّا النُّقْطَةُ الثَّالِثَةُ وَالرَّابِعَةُ. Evvela bu kainatın tamir edilmesi lazım, ihya edilmesi lazım. Nasıl olacak? Dördüncüsü de yani nasıl vuku bulacak bu ihya? Ulan sen mi düşüneceksin? İlk defa yaratan yapacak bunu. <laughs> Onu cevap verecek. Yani, yani imkânet tamiri vel haşri ve vuku'ahu. Tamirin ve haşrin mümkün olduğu ve meydana geleceğiyle alakalı. Fe'lem, iyi bilesin. Enne tevhide ve nübüvvete. Allah'ı bir bilme zatında ve sıfatlarında ve peygamberlik müessesesi. Lemma lem yesihha isbatuhuma bid-delilin nakliyi fakat. Sadece nakli delille bu ikisini ispat etmek mümkün değildir. Sahih değildir. Mümkün değildir değil de sahih değildir. Niçin? Lilüzumi devri. O zaman ne diyorlar ona? Devir lazım gelir. Devir dediği ne diyorduk Türkçesini?
Devir.
Ulan yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? O mesele ha. Niye? Şöyle yani. Kur'an'ın nakli delilleri, Kur'an veya hadisin neye bağlıdır? Peygamberliğin sıhhatine bağlı ve doğruluğuna bağlı. Yani nübüvvet nakli delillerle ispat edilince, sadece nakli delillerle, o zaman devir ve teselsül gelir. Onun için Kur'an-ı Kerim sadece nakli delillere değil, akli delillere de ne yapmıştır? Müracaat etmiştir. Anlatabildim? Ulan keçeli ne diyorduk devire ya? Türkçe diyorduk. Ulan yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Neyse hadi bak devir diyoruz işte. Yani tevhid ve nübüvvet sadece nakli delillerle devir lazım geleceğinden ispatı sahih olmayınca eşarel Kur'an, Kur'an-ı Kerim işaret etmiş ile delailil akliyeti aleyhima. Tevhidin ve peygamberlik müessesesinin akli delillerine de işaret etmiş. Emmel haşru, öldükten sonra dirilmeye gelince feyecuzu ispatuhu bil akli ve nakli. Hem akli delil hem de nakli delille ispatı mümkün.
Emmel akliyyü, akli delile gelince ferace, müracaat et. İlâ mâ beyyenna bi kadri tâkati fi tefsiri ve bil âhireti hum yuqinun. Biz ahirete yakin olarak iman ederler mealindeki ayette yaptığımız tefsire, gücümüz yettiğince yaptığımız tefsire müracaat et. Orada biliyorsun ahireti ispat etti.
Geçti mi?
Tabii geçti, okuduk da. Hasılı özeti şu. Ennen nizam, şu kainattaki düzen ve rahmete rahmet ve nimete bu kadar nimetler. İnnemâ tekûnu nizamen ve rahmeten ve nimeten ince el haşru. Ancak bu dünyadaki nimet, nizam, rahmet, haşir gelirse nimet olur, rahmet olur. Yoksa azap olur. Ve emmen nakliyyü, nakli delile gelince fekavlu küllül enbiya mâ hükmil Kur'anil mucizi bi vuku'ihi. Meydana geleceğine dair mucize olan Kur'an'ın kararıyla beraber bütün peygamberlerin verdiği karardır bu. Ve emmen nakliyyü mâ remzi lil akli. Yani akli olan delillere gizli işaretle beraber nakli olan ayet ve hadislere gelince feraci hadel mevdu'a, bu konuya müracaat et. Min tefsiri Fahrettin Razi. Allah Allah. Mefatihul Gayb'da birinci cildin üç yüz doksan sekizinci sayfasında haşre delalet eden, akli delalet eden bütün ayetleri zikretmiş. Fe innehu, çünkü Fahrettin Razi addedel ayatil müsbitete lil haşri. Yani haşri ispat eden ayetleri teker teker saymıştır. Velhasıl son cümle ennehu ma min muteemmilin fi nezairi ve eşbahi ve emsalil haşri fi kethirin minel enva. Bu dünyadaki dört yüz bin nev'in veya daha fazla nevilerin çoğundaki haşrin misalleri, benzerleri ve nazirelerinin düşünen her adam illa ve yetehaddesü. Yani düşünen her adam hemen anlar ki, yetehaddes hads ile anlamak. Min teferikil emarati, haşre dair olan o küçük emarelerin ayrıntılarından şuna hemen netice varır. İlâ vücudil haşil cismaniyi. Cismen haşir olacağının varlığına ve saadetil ebediyeti ve ebedi saadetin vücuduna hemen hads ile inanır ve kabul eder. Amenna ve saddakna. Burada kalıyoruz. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Güzel. Değil mi? Çok tatlı. Güzel ne demek? Çok tatlı. Çok.